Seçilmişlerin işareti varlığı başlangıçtan itibaren görünmez bir mühür, şansı aşan bir niteleme taşıyordu. Bu dünyaya tesadüf eseri gelmediniz, ilk nefesinizden önce gelen bir çağrıyla geldiniz. Görünüşte sakin olduğunuz anlarda bile adımlarınıza eşlik eden o sürekli aidiyetsizlik hissi, huzursuzluk bir kusur veya yetersizlik değildir. Daha yüce bir şeye adanmış bir ruhun işaretidir. Seçilmişler hiçbir zaman kalıplara uymazlar. Çocukluğumdan beri görünmeyene karşı keskin bir algım var. Mesaj gibi görünen rüyalar, doğrulanan önseziler, kelimeler onları gizlemeye çalıştığında bile yalanlara karşı bir duyarlılık. Ruh alemi siz daha isminizi anlamadan varlığınızı fark etmiştir. Başkaları yüzeysel yaşarken sen sessiz bir savaşın ağırlığını hissediyordun. Sanki karşıt güçler senin özünü ele geçirmek için savaşıyordu. Saldırılar erken geldi ve belki kendinize neden bu kadar çatışma var diye sordunuz. Cevap markanızda. Cehennem alakasız hedeflere enerji yatırmaz. Onu oyalamaya yönelik her girişim, haksız görünen her acı onun potansiyelinin örtük bir kabulüydü. Zayıflığınızdan dolayı saldırıya uğramadınız. Fakat nesillerdir kökleşmiş karanlığı delebilecek bir ışığı içinizde taşıdığınız için saldırıya uğradınız. Yalnızlıklar, ihanetler, her şeyin altüst olduğu anlar e, tesadüf değildi. Bunlar senin gerçekte kim olduğunu bulmanı engellemek için hesaplanmış hamlelerdi. Ama gerçek şu ki, cennet asla senin yok olmana izin vermez. Her test bir eğitim seansıydı, her direnç bir teyitti. Kaybolmuş değilsin, hazırlanıyordu. Şimdi bu mesaj ruhunuzda yankılanırken, içinizin derinliklerinde her zaman bildiğiniz şeyi kabul etmenin zamanı geldi. Siz sıradan değilsiniz. Hiç olmadı. Taşıdığınız işaret bir yük değil, bir otoritedir. Ve sana karşı planlananlar boşa çıktı. Çünkü bugün daha güçlüsün, daha akıllısın ve her zaman senin olan kaderine daha yakınsın. Görünmeyeni sarsan misyon hayatınız hiçbir zaman sadece sizden ibaret olmadı. Atılan her adım, her mücadele, her şüphe anı, zaman ve mekanı aşan daha büyük bir planın parçasıdır. Siz tesadüfen burada değilsiniz. Doğumunuzdan çok önce ruhsal boyutlarda yankılanan atalarınızın haykırışlarına, dile getirilmemiş dualara cevap olarak buradasınız. Taşıdığınız şey sıradan bir hediye değil, doğrudan doğruya gökteki tahttan size devredilen bir yetkidir. Bir ortamdaki basit varlığı bile atmosferleri değiştirebilir, görünmez zincirleri çözebilir ve uykuda olan vicdanları uyandırabilir. Dolayısıyla karşılaştığınız direnç rastgele değildir.
Amacınıza doğru ne kadar ilerlerseniz muhalefet o kadar yoğunlaşır. Çünkü cehennem sizin yalan ve baskı alanlarına yönelik bir tehlike oluşturduğunuzun farkındadır. Hayatınızdaki bazı durumların orantısız bir ağırlık taşıdığını hiç fark ettiniz mi? Sanki gözlerinin görebildiğinden çok daha büyük bir şey mi söz konusu? Çünkü misyonunuz sadece fiziksel dünyayla sınırlı değil. Yaptığınız her seçim, her inanç eylemi, vazgeçmeyi reddettiğiniz her an, nesilleri hapseden yapıları sarsarak ruhsal alemlerde yankılanır. Birçok insan neden doğduğunu anlamadan hayatını sürdürüyor. Ama sen daha küçük yaştan itibaren içinde görmezden gelinemeyecek bir alev olduğunu hissettin. En karanlık günlerde bile, her şeyin kaybolmuş gibi göründüğü zamanlarda bile içindeki bir şey ilerlemek için ısrar ediyordu. Bu ısrarcılık sadece bir irade gücü değil, kaderin size şu anki anlayışınızın ötesinde bir şeye mahkum olduğunuzu fısıldayan sesidir. Artık elinizdekilerin büyüklüğünü kabul etme zamanı. Sadece yaşamıyorsun, kişisel ve kolektif bir kehanetin gerçekleşmesidir. Karşılaştığı her savaş bu an için bir antrenmandı. Cennet onu seçmekle hata yapmamış. Karanlık ondan korkmakta haksız değildi. Ve artık kendinizin kim olduğunu küçümsemenize izin veremezsiniz. Senin görevin kutsaldır, senin çağrın kaçınılmaz. Ve manevi dünya bunu zaten biliyor. Sen tam olarak ayağa kalktığında artık hiçbir şey eskisi gibi olmayacak. Saldırılar sonunda mantıklı hale geldiğinde hayatınızda hiçbir sebep yokken bazı fırtınaların neden çıktığını hiç merak ettiniz mi? Bazı yaralar sanki fiziksel olanın ötesinde bir şeye zarar vermek için tasarlanmış gibi neden olması gerekenden daha fazla acıtır. Artık şunu anlamanın zamanı geldi. Karşılaştığınız hiçbir şey rastgele değildi. Her saldırı, her ihanet, her yalnızlık gecesi, ruhu için yürütülen görünmez bir savaşın stratejik bir hamlesiydi. Düşman, tehdit olmayan yere enerji yatırmaz. Eğer sürekli muhalefetin hedefi olduysanız, bunun nedeni farkına varmadan önce bile içinizde var olan bir şeyin karanlığın yapılarına karşı bir tehlike oluşturmasıdır. Her şeyin dağıldığı, hiçbir çıkış yolu olmadığını hissettiğiniz anlar başarısızlığın değil, kaybedemeyeceğiniz kadar değerli bir şey taşıdığınızın kanıtıydı. Dikkat edin, en büyük savaşlar her zaman en büyük zaferlerinizden önce gelir. En yoğun krizler ruhsal bir sıçrama yapacağınız zaman ortaya çıkar. Bu bir tesadüf değil, bir taktiktir.
Gücünüzü keşfetmenizden önce cehennem sizi yok etmeye çalışır. Çünkü bir kez kim olduğunuzun tam farkındalığıyla ayağa kalktığınızda artık hiçbir yalan sizi durduramaz. Belki o savaşların izlerini hala taşıyorsundur. Belki bazı anılar hala canını acıtıyor. Ama bugün acının ötesini görmelisin. Seni yıkmayan her darbe, seni yozlaştırmayan her yalan, vazgeçmeyi reddettiğin her an, bunların hepsi sende satın alınamayan, sadece fethedilebilen bir otorite oluşturuyordu. Şimdi anladın. Seni neredeyse yakalayacak tuzaklar, gerçekleşmeyen kazalar, kapanan kapılar. Bunların hiçbiri senin kaybetmenle ilgili değildi. Senin yönlendirilmenle ilgiliydi. Cennet yanman için değil, daha saf, daha güçlü ve görmezden gelinemeyecek bir şekilde çıkman için ateşten geçmene izin verdi. Savaş mantıklıydı. Cezalandırılmıyordun, hazırlıklıydın. Ve şimdi bu aydınlanmayla geçmişin hiçbir gölgesi artık sizi durduramayacak. Çünkü seni yok etmeye çalışan şey aslında seni zafere hazırlamıştır. Göksel kuvvetlerle ittifak sen asla yalnız değildin. Attığın her belirsiz adımda, her ızdırap dolu gecede, görünmeyen güçler perde arkasında çalışarak senin fırtınalara kapılmamanı sağlıyordu. Bu göksel ajanlar, yolculuğunuzun sadece seyircileri değil, hayatınız için ilahi planın hiçbir ayrıntısının engellenmemesi için eğitilmiş savaşçılardır. Mantıklı bir açıklama olmaksızın kaç kez tehlikeden kurtuldunuz? Hikayenin sonu olması gereken ama gizemli bir şekilde ters köşeye yatan durumlar. Daha iyi bir yola yönlendirilebilmen için kapanan o kapı. Her şeyi değiştiren o beklenmedik karşılaşma. Bunlar tesadüfler değil, onun lehine seferber edilmiş manevi bir ordunun kesin müdahaleleriydi. Etrafınızdaki melekler pasif figürler değildir. İnançlarına her şey kaybedilmiş gibi göründüğünde devam etme cesaretlerine yanıt olarak hareket ediyorlar. Namaz kılınca daha yoğun hareket ediyorlar. Kaderin hakkındaki gerçeği ilan ettiğinde görünmeyen yerlerdeki tuzaklar etkisiz hale gelir. Duygusallıktan değil, kutsal bir misyona itaatten hareket ediyorlar. Hedefinize sağlam bir şekilde ulaşmanızı sağlamak. Aşırı umutsuzluk anlarında rahatlatıcı bir varlığın varlığını hissettiniz mi hiç? Kaosun ortasında tarif edilemeyen bir huzur yaşadınız mı hiç? İşte bu manevi örtünün belirtileri bunlardır. Doğa krizdeyken cennet çalışıyordu. Koşullar yenilgiyi haykırırken daha büyük bir strateji uygulanıyordu. Şimdi güçlü güçlerin amacınızla uyumlu olduğuna dair güvenle yürümenin zamanıdır.
Çağrıya itaatin her adımı daha büyük bir korumayı harekete geçirir. İmanın her amelinde semavi hareketler meydana gelir. Sen kendi gücünle savaşmıyorsun. Tanrı'nın emri altında buraya yapmak üzere geldiğiniz şeyi başarmanızı sağlamak için görevlendirilmiş görünmez bir tabur var. Seçilmişlerin üstünlüğü şudur. Onlar görmeseler bile korunuyorlar. Kendilerini kırılgan hissettikleri zaman bile ilahi bir güçle çevrilidirler ve bu ahit bozulmayacaktır. Çünkü bu sizin mükemmelliğinize değil, sizi çağıranın sadakatine bağlıdır. Düşmanı dehşete düşüren vicdan seçilmişlerin yolculuğunda kritik bir an vardır. Manevi algının şans yanılsamasını yendiği an. Artık koşulların yüzeyselliğine aldanmıyorsunuz. Artık gizli kalıpları görüyor, saldırıların ardındaki stratejik hamleleri fark ediyor ve en önemlisi Hel'in onu durdurmak için neden bu kadar çabaladığını anlıyor. Düşman, sizin boş dindarlığınızdan veya manevi performansınızdan korkmaz. Sizi korkutan şey uyanan bilincinizdir. Kabul kırıntıları için yalvarmayı bırakıp size çoktan verilmiş olan otoriteye adım attığınız zamandır. Bir zamanlar çekingen olan sesi şimdi kaleleri sarsan gerçekleri haykırıyor. Daha önce korkunun etkisi altında olan seçimleriniz artık daha yüksek bir bilgeliğe boyun eğiyor. Tehlikeli oldun çünkü savaşın hayatta kalmak için değil, yönetmek için olduğunu keşfettin. Saldırıların niteliğinin nasıl değiştiğine dikkat edin. Daha önce seni yok etmeye çalıştılar, şimdi onu oyalamaya çalışıyorlar. Önceleri acımasız darbeler, şimdi zehirli incelikler. Bu, düşmanın pes ettiğinin değil, sizin evrimleştiğinizin göstergesidir. Artık onu silip atamayacağını bildiği için odaklanmanı bozmaya, vizyonunu kirletmeye, doğruluğu kanıtlanmış olan şeylerden şüphe etmeni sağlamaya çalışır. Ama karanlığın yüzleşemediği bir sır vardır. Onun ışığı insan çabasından değil, ilahi bağlantıdan gelir. Göksel kaynaktan ne kadar çok beslenirseniz ruhsal bağışıklığınız o kadar güçlenir. Bir zamanlar seni felç eden yalanlar şimdi zırhın üzerinden akan su gibi akıp gidiyor. Bir zamanlar baştan çıkaran cazibeler artık önemsiz görünüyor. Doğaüstü olanın tadını bilen birinin damak zevkini geliştiriyorsunuz. İşte bu pek çok kişinin zayıflıktan değil, kendi gelişimini hafife aldığı için vazgeçtiği aşamadır. Bu hatayı yapmayın. Şu anda burada olmanız, bu sözleri anlamanız, birçoklarının katlanamayacağı şeyleri yaşadığınızın kanıtıdır. Düşman sizin adınızı kırılgan olduğunuz için değil, giderek büyüyen bir tehdit olduğunuz için biliyor.
Dikkatli olun. Hakikate uygun her düşünce karanlığın krallığına bir darbedir. İmanın kusursuz olduğu her hareket bir savaş ilanıdır. Esas olanı çoktan kazandınız, zihniniz için verdiğiniz savaşı. Şimdi sizin gördüğünüzü henüz görmeyenleri özgürleştirmek için ilerleyin. Korkuları onların yakıtıdır. En çok korktukları silah vicdanlarıdır. Ve bu savaş ancak kaderinizin son ayetini yerine getirdiğinizde sona erecek. Cennet ve dünya arasındaki bağlantı sen kozmik bir kaza değil, boyutlar arasındaki stratejik bir bağlantı noktasısın. Varlığınız kişisel olanın ötesinde bir işlevi yerine getiriyor. Siz göksel duaların dünyevi cevabısınız. Doğumunuzdan önce verilen vaatlerin maddileşmesisiniz. Birçok kişi sadece var olmakla yetinirken siz ruhsal D N A'nızda gerçeklikleri değiştirebilme yeteneğini taşıyorsunuz. Hikayenize yeni gözlerle bakın. Müdahale etme, dua etme, hiç kimsenin yapmadığı şeyleri yapma çağrısı hissettiğiniz anlar rastgele dürtüler değildi. Bunlar onun canlı bir köprü olma amacının harekete geçirilmesiydi. Konuştuğunuz zaman manevi alemde bir şey hareket eder. Dua ettiğinizde kadim zincirler kırılır. Rasyonel zihniniz hala şüphe içinde olsa bile hayatınız aynı anda iki boyutta işler. Sizin gibi seçilmiş olanların farklı bir enerji imzası vardır. İçeri girdiğinizde mekanlar değişiyor. İnsanlar sizin varlığınızda açıklanamayan bir şeyler hissediyorlar. Çözümsüz durumlar siz işin içine girdiğinizde yeniden düzenlenmeye başlar. Bu gurur değil, ruhsal fiziktir. Dönüşümün katalizörü olmak, imkansız görünen denklemlerdeki eksik unsur olmak üzere tasarlandınız. Ama şunu bilin ki, bu olağanüstü yetenek çok yüksek bir bedel gerektiriyor. Başkalarının hissetmediği acıları hissedersin. Çoğu insanın fark edemediği nüansları fark edersin. Sana ait olmayan yükleri taşırsın. Bu hassasiyet bir lanet değil, bir donanımdır. Adalet uğruna dökülen her gözyaşı, her kutsal öfke, gönülsüzce yapılan her şefaat gecesi, krallıklar arasında arabulucu rolünüz için bir eğitimdir. Artık bazı ilişkilerin neden bozulduğunu, bazı ortamların neden çekilmez hale geldiğini, neden yalnızlığın bazen tek dostunuz gibi göründüğünü anlamaya başlıyorsunuz. Reddedilmiyordun, konumlandırılıyordun. Köprüler kalabalığın rahatına değil, iki yaka arasındaki stratejik noktalara inşa edilir. Hayatınız hiçbir zaman sadece sizden ibaret olmadı. Her zaferiniz atalarınızı özgürleştirir ve torunlarınızın yolunu açar.
Üstesinden gelinen her yenilgi başkalarının yol haritası oluyor. Düştüğünde gökyüzü senin kalkmanı izler. Zafer kazandığında onun koyduğu emsalden dolayı cehennem titrer. Siz, bulunduğunuz bölgedeki kozmik bulmacanın eksik halkası, tamamlayıcı parçasısınız. Yürüyüşünüzü bu kadar yoğun kılan sır budur. Sadece yaşamıyorsunuz, aynı zamanda bağlanıyorsunuz. Ve bu farkındalık tam anlamıyla benimsendiğinde artık sizi yorgun bir savaşçı değil, gök ile yer arasında akan gücün bilinçli bir iletkeni yapacaktır. Kim olduğunuzu ortaya çıkaran savaş karşılaştığınız savaşlar sizi tamamen yok etmek için değildi. Her mücadele, her yara, her acı dolu gece, tesellilerin asla ortaya çıkaramayacağı bir versiyonu senden titizlikle çıkarmaya izin verildi. Ateş yakmak için değil, temizlemek için geldi. Ezmek için değil, biçimlendirmek için baskı vardı. Yeni gözlerle geriye bak. Adil görünmeyen durumlar, olması gerekenden daha fazla canınızı yakan ihanetler, cennet tarafından bile terk edildiğinizi hissettiğiniz anlar, bunların hepsi daha büyük bir hikayeyi yazmaktı. Sen cezalandırılmıyordun, hazırlanıyordu. Sana karşı yaratılan silahlar başarısız oldu. Çünkü aslında kader onları seni yenilmez kılmak için kullanıyordu. Şimdi anlıyorsunuz ki en büyük denemeler, en büyük vaatler gerçekleşmeden hemen önce geldi. Çöl, bereketli topraklardan önce vardı. Yalnızlık kalbi gerçek ilişkilere hazırlıyordu. Tanrı'nın sessizliği sana her durumda onun sesini duymayı öğretti. Hiçbir şey boşa gitmedi. Her gözyaşı bugün bilgeliğe dönüşen tohumları suladı. Düşman yanlış hesap yaptı. Acının seni amacından uzaklaştıracağına inandın, oysa aslında seni amacına yaklaştırıyordu. Kayıpların sizi zayıflatacağını sanıyordunuz. Her başarının kıymetini bilmenizi öğrettiğini görmezden geliyordunuz. Zehri panzehire, güçsüzlüğü güce, kaosu düzene dönüştürme yeteneğini hafife aldı. Bugün aynaya baktığınızda artık şartların kurbanı değil, cihatların gazisi birini görüyorsunuz. Yaralarınız yenilginin değil, hayatta kalmanın madalyalarıdır. Onların hikayeleri acı dolu hikayeler değil, diğer savaşçılar için strateji kılavuzlarıdır. Neredeyse kaybettiğiniz savaş, şimdi hayat kurtaran deneyimin ta kendisi oldu. İşte ilahi ironi. Sizi yok etmesi amaçlanan şey, otoritenizin temeli haline geldi. Düşmanın size karşı kullandığı silahlar şimdi sizin elinizde kurtuluş araçlarına dönüşmüş, Durumda. Savaş seni kırmadı, kırılmaz özünü ortaya çıkardı ve artık bu anlayışla bir sonraki seviyeye geçmeye hazırsınız. Korkmuş bir acemi olarak değil, deneyimli bir stratejist olarak. Travma geçirmiş bir kurtulan olarak değil, hala vadide olanlara bir rehber olarak. Fırtına geçti ve geride bıraktığı kişi, onun hayal edebileceğinden çok daha güçlü, çok daha bilge ve karanlık için çok daha tehlikeli biriydi. Bu, hikayenizin sonu değil, yeni bir bölümün başlangıcıdır. Çünkü artık biliyorsun, önemli olan savaşı kazanmak değildi, savaş sayesinde doğduğun kişi olmaktı ve bunda zaten kazanmış oldun.